Selam dostlar. Bugün şöyle bir video yapayım dedim. Arkadaşlar malumunuz üzere YouTube üzerinde canlı bir ihale yaptık. Birkaç takım hayvan sahiplendirdik. Yani 5-6 takım herhalde, tam hatırlamıyorum sayısını. Dedim bu hayvanlar, kendi hayvanlarımızı güzel ucuz ucuz sahiplendiriyoruz ama bu hayvanları internet piyasasında ne kadarmış? Sosyal medyadaki Facebook hesabım üzerinden bir ilan paylaştım. Alım ilanıdır şeklinde. Ankara içi kaliteli uygun süs tavuğu alınır. Kaliteli uygun özellikle yazdım. Fiyatını uygun verecek arkadaşlar acaba kaçtan veriyor diye merak ettim. Dedim ki uçanlar kalsın. Foto ve fiyatta paylaşın benimle Messenger üzerinden dedim. Gelen şeylere inanamadım. Birkaç mesajı kişileri blurlayarak, yani şey olarak göstermeden sizinle paylaşacağım. Bir tane arkadaşımız da mesaj atmış. Burada diyorum ki işte elinde ne varsa alalım. Mavici, ispenç ne tarz varsa diyor. Profilimde resimlerim diyor. Bu arkadaşa işte elinde 30 taneye yakın ispenç, 10 tane de mavici varmış. 500 lira demiş. Ben 2+1 fiyatı sormuşum arkadaşlar. 2+1'i mi diye de özellikle sormuşum. Evet şeklinde cevap vermiş. O mesajda görünmüyor. Arkadaşlar 2+1 ispenç 500 lira. Biz bedavaya sahiplendirmişiz diye düşünüyorum. Bundan sonraki arkadaşımız da acaba neler demiş? Ona da hemen bir bakalım. Burada arkadaşımız selamünaleyküm, aleyküm selam, güzel. Koşinleri var. Güzel de bir yer yapmış. Güzel de bakıyor. Bu hayvanlara da hemen şöyle bir fiyatlarını öğrenelim demişiz. Arkadaşlar Buff Blue koşinler, Kolombiyan koşinler 5 aylık 6 aylık civarında 6 hayvan, yani 3 takıma 1000 lira demiş. Yani takımı yaklaşık 350 lira. Hepsi vasıflı, forumlu demiş. Güzel hayvanları, yani kesinlikle hayvanlarına söyleyeceğim bir laf yok. Emeğinize sağlık demişim zaten de. Demişim ki ama istediğiniz paralara ben satamam. Satamadık. Biz Isabel bir takım arkadaşlar. Yani bu arkadaşınkinden piyasada bulabilirsiniz ama Isabel bulamazsınız. 250 liraya sahiplendirmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bundan sonraki arkadaşa da bir bakalım. Bu arkadaşta bir hayvan varmış. Herhalde ilanın altına yazmış. Onun üstüne konuşmuşuz. Demişim ki Hayvanlar kaç adet? Fiyat nedir? Hangi ilanını sordunuz demiş. Süs tavuğu ne var yazmışım ben de. Arkadaşlar 2 artı 1 beyaz. Bunlar muhtemelen Sussex. 2 artı 1 beyaz Sussex'e 400. Black Astrolop'la Blue tavuğun birine 500. Yani 1 artı 1'e 500. 5 artı 1 Buff Sussex'e de 1500 lira yazmış. Yani tavuğun tanesine 300 lira istiyor. Horozlar hediye gibi herhalde diye düşündüm. Yani bu kadar yazınca demek ki böyle fiyatları diye düşündüm açıkçası. Çok da bilmiyorum. Ama ben Sussex tavuğu 100 liraya satabilen birini görürsem seveceğim onu. Arkadaşlar bu arkadaş bayağı ısrarcıydı bana satayım konusunda. Yani ben bunlara dediğim gibi almak için değil de daha çok böyle bir piyasayı öğrenelim diye açtım aslında ilanı. Bu arkadaşta ispençler varmış. Bu ispençlerde de şöyle bir şey var. Bir renk olayı yok. Karışık. Gördüğünüz gibi kümesi de. Tane 150'den başlıyor yazmış. Ben de 150'den fiyat başlayan fiyat uygun bana uymaz yazdım. Yani çok böyle tartışmaya da girmek istemiyorum. Kimsenin kalbi de kırılsın istemiyorum. Bir emek var ortada. İnşallah 5'er yüz liraya satar. Yani hani benim için bir sorun yok. Arkadaşlar biz 1 artı 1 Blue Motlet takımı 200 küsür liraya sahiplendirmiştik. Demek ki biz de artık 500 liraya falan sahiplendirmemiz lazım. 150'den başlıyor diyor. Herhalde 150'ye de gitsek ya gagası olmayanı verecek ya ayağı olmayanı verecek diyenin hesabı. Bu arada benim hayvanlarım da vasıflıydı. Bir sonrakine bakalım. Selamünaleyküm. 1 artı 1 GSG Wyandotte 650 artı yol demiş. Sonrasında 3 artı 1 Brahmi'ye 800 artı yol. 6 artı 1 Sultan'a 1800 artı yol. Burada da herhalde Sultanlar 350 lira istiyor. 1 artı 1 Türken'e de 300 artı yol demiş. Arkadaşlar bunları paylaşmamın sebebi hani neyi ne kadar aldığınızı bilin. Ben bu kanalı kurarken de demiştim ki her şey şeffaf olacak. Şeffaf bir şekilde kimseyi kandırmadan ticaret yapılacak ki bu işlerde herkes mutlu olsun. Aldığı hayvanın özelliklerini bilsin demiştim. O yüzden bunları paylaşıyorum. Özellikle de bu arkadaşların ismini o yüzden saklıyorum. Yani <clears throat> bana gelmiş mesajları aleni böyle ulu orta paylaşmak çok doğru bulmadığım bir şey. Brahmalarında sadece fotoğrafını göndermiş bu arkadaş. Mezatta herhalde 4 artı 1'i 550 liraya satılmıştı. Onu biliyorum. Arkadaşlar bu hafta muhtemelen ben de hep koşun çıkaracağım. O yüzden şu koşun mesajını biraz dikkate alalım.
Yani bu hafta bir hatta size bir hakemden edineceğimiz koşinleri çıkaracağız. <coughs> Benim koşinim yok ama <coughs> söylemiştim. Güvendiğim arkadaşlardan da, güvendiğim kümeslerden de size hayvan temin edeceğim diye. Arkadaşlar burada black diyor, yani siyah koşinlerin 5 tanesine 3 artı 2 şeklinde 3 aylık. Bunlar civcivmiş arkadaşlar bu arada. Yetişkin değil, 500 lira demiş. 1 artı 1 bafa 3 aylık gene 300 lira demiş. Yani takımı 300 liradan başlatmış arkadaşımız. 3 artı 1 gold varmış. 3,5 aylıkmış, 500 lira demiş. Fiyatlar benim için çok yüksek. Güle güle besleyin yazmışım. Arkadaş birkaç fotoğraf video daha göndermiş. 1 artı 1 gold varmış gene 450 demiş. Bu civciv fiyatları benim için uygun değil yazmışım. Hani bunlar yetişkin hayvan da değil arkadaşlar. Bunlar civciv daha. Maşallah. Yani Allah satı pazarı versin. Bir şey de diyemiyorum. Takdirde sizin. Biz bedavaya vermişiz geçen hafta. Bu hafta da herhalde o bedavanın bir üstüne koyup devam edeceğiz. Arkadaşlar burada da bir lakavender var. Lakamveklermiş. Tam okunuş herhalde arkadaşım yazdığı öyleyse, doğruysa. 2 artı 1 Blue'ya 5 aylık. Bunlar yarka sayılır. Yani anaç altı neredeyse. 450 artı yol demiş. Yani adet 150 gibi geliyor. Mantıklı bir rakam olabilir. Bu arkadaşın sadece ben devamında fiyat almamamın sebebi hayvanlar lekeliydi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Gerçi arkadaş görünmediği için kusura bakmasın dememe gerek var mı bilmiyorum. Hayvanlar lekeliydi, yani sırtları da kırçıllıydı. O yüzden hiç böyle sohbeti de uzatmadım. Arkadaş dedim piyasadan birazcık herhalde uzak. Bilmiyor. Ben de çok zorlamayayım dedim. Onun dışında sırada neyimiz varmış? Hemen ona geçelim. Geçemiyoruz. Birazcık şöyle. Bu arkadaşımız da bize fotoğraf atmış. Cemani fotoğrafı atmış. Sultan fotoğrafı ve İspenç fotoğrafı atmış. Pardon, videosu atmış. Maşallah güzel sultanları vardı hatırlıyorum. Cemani'sinin ibiği biraz kırmızıydı. İspençleri de güzeldi arkadaşlar. Yalan yok. Arkadaşlar 4 artı 2 ispenç, yani 2 artı 1 2 takımı 5'er 100 liradan gibi düşünmüş. 1000 lira demiş. 3 artı 2 sultana 1000 lira demiş. 1 artı 1 Cemani, ama dediğim gibi Cemaniler biraz yani benim standartlarımın altındaydı. Cemanilere bu arkadaşımız 350 lira demiş. Tabi bunların her biri farklı şehirlerden yazmış. Ben Ankara içi diye paylaşsam da ilanı. Arkadaşlar derdim şu.
Benden bir şey almanız gerçekten yani benim zaten bu işi severek yaptığım bir iş değil. Yani böyle deli gibi para kazanayım bu işten dediğim bir iş de değil. Tek derdim var. Kaliteli hayvanlar edinin. Güvendiğiniz insanlardan edinin. Bir de lütfen hani hayvanları alırken bu hayvanlara verilen emeğin değerini unutmayın. Şimdi bu sadece 8 tane farklı ilanı paylaştım ben sizinle bana gelen. Ama emin olun ki <laughs> 80 taneden fazla ilan var. Elinde çoğalan var. Yem fiyatlarından dolayı bunları satmak isteyenler var. Yeniden beslemek isteyenler var bu yem fiyatlarına rağmen. Derdim şudur. Arkadaşlar biz çok ama çok uygun vermişiz bu hayvanları. Hepsi de helali hoş olsun. Gittiği yere yakışsın. Tüylerince hayrını görsünler. Hiçbir malımın arkasında gözüm kalmaz. Kalırsa da yanlış olur. O yüzden söylemek istediğim temel şey şu. Lütfen hayvanlara böyle öldürmeden fiyatlara verelim. Allah nasip ederse de bu haftada gene alım videosunda da ben küçük bir video yaparım. Görürsünüz. Bu süs tavukçuluğunda hakemlik yapan bir arkadaşımız vardı. O hakemlik yapan arkadaşımızın koşinlerini mezata çıkaracağım. Yani koşinleri ondan satın alacağım ve size sahiplendireceğim. Kar etmek amaç mı? Evet, inşallah edebiliriz. Edemezsek de canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Bizi takip eden herkes sağ olsun, var olsun, kalitelisini beslesin diye çabalıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum.